E, Fatih şimdi e, R fazı e, fazlar arası üç yüz yetmiş beş, e, T fazı üç yüz yetmiş yedi, e, T S fazı üç yüz yetmiş beş, e, R fazı iki yüz on altı, S fazı iki yüz on beş on altı, P fazı da iki yüz yirmi. Burada regülatörlük bir durum şu anda gözükmüyor yükteyken. Yani şu anda mağaza full çalışıyor. O yüzden herhangi bir regülatöre ihtiyaç varmış. Şimdilik yok. İlerleyen zamanlarda tekrar ölçüm yapılabilir. Yani şu anda fazla nötr arasını ölçtüğümde bu iki yüz yirmi ve iki yüz on altı.